Arkadaşlar herkese merhabalar. Borsa İstanbul 100 endeksinde bugün yaklaşık 3,5 puan gibi bir yükseliş gördük. Burada anlamlı olmayan, mantıksız olan birçok şey vardı. Onlar hakkında sizlere öncelikle bilgi vereceğim. Şimdi öncelikle Borsa İstanbul 100 endeksine bir bakalım arkadaşlar. Hacim çok düşüktü. İnanılmaz hacim düşüktü. Ama buna rağmen de ne oldu? Hızlı bir şekilde endeks tarafında yükseliş gördük. Tamam mı? Yani bakın hacim yok denecek kadar azdı. 98 milyarlık bir hacimden bahsediyoruz. Ya biz artı 3,5 puanlık bir artışı 150 milyar, 160 milyar hacimle yapamadık. Ama şu an 98 milyar hacimle yaptık. Bu kısım son derece ilginçti. Şimdi diğer taraftan bakın şu an ekranda yükselişte olan özellikle tavan olan hisse senetlerini görüyorsunuz. Şöyle adam akıllı bir piyasaya yön veren hisse senedi tavan değildi. Tamam mı? Ama diğer taraftan ise arkadaşlarım BIST 30 tarafında bankacılık tarafında bir artış vardı. Aslında endeksin bu şekilde çıkmasını sağlayan biraz da bankacılık tarafıydı. Ama burada şöyle bir durum vardı arkadaşlar. Güçlü bir alım yoktu. Tamam mı? Güçlü bir alım yoktu. Ha, satıcı da yoktu. Diğer taraftan baktığımız zaman satıcı da çok fazla yoktu. Yani 9400'den beri biliyorsunuz Borsa İstanbul 100 endeksi düşüyor. Ondan kaynaklı olarak da satıcı biraz artık uyandı mı diyeyim artık veya da çok zararda oldukları için mi satmadı diyeyim veya da hedef odaklı devam ettikleri için mi satmadı diyeyim bilemiyorum. Artık onun kararını sizler vereceksiniz. Yatırımcı akıllanmış da olabilir tabii. Şimdi şöyle baktığımız zaman arkadaşlarım mesela Garanti Bankası'nda milyon lot olması lazım. Mesela Şeker veya Bankof şu an Garanti Bankası'nı artı 5 yapıyorsa burada en azından bir 8-10 milyonluk bir alım olması lazımdı. Tamam mı arkadaşlar? Veya da diğer taraftan nedir? Birkaç tane daha banka göstereyim. Mesela İş CTR'ye bakalım. Mesela İş CTR'de de aynı olay vardır. Şöyle. Gördünüz mü? Bak burada 9 milyon. Burada haklı mesela. Bank of America'nın veya da endeksin gitmesi bu tarz olabilir mesela. Örnek vereyim, Akbank'ta 9-10 milyonluk bir alım olur. Anlarım. O kısımda sıkıntı yok. Ama diğer taraftan işte 500 bin alacak veya 1 milyon lot alacak endeks veya o hisse senedini işte %3 yapacak, %5 yapacak, öyle bir şey yok arkadaşlar. Bakın öyle bir şey yok. Onun için biraz kafam karıştı. Tamam mı? Benim biraz sigortalar böyle yandı. Bilginiz olsun. Diğer taraftan Diğer sanayi hisselerine baktığımız zaman da, yani bankacılık dışındaki hisse senetlerine baktığımız zaman da orada da güzel bir yükseliş vardı. Mesela Türk Hava Yolları endeksi taşıyan hisselerden bir tanesidir. Alıma bakın. 1 milyon 300 bin sadece Yifaş, hadi 700 bin de Bank of America. KY'de 1,5 milyon mal satmış. Yani bu akıl dışı bir şey. Tamam mı arkadaşlar? Şu anki olan olay çok farklı bir durum. Peki neden böyle bir şey oldu? Onu da şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Şöyle grafiğe geçelim bir. Grafik tarafında sevgili arkadaşlarım biliyorsunuz bir geri çekilme söylüyorduk. Geri çekilmeyi de aslında YouTube tarafında bizler birçok kez anlattık. Videolar halinde anlattık. Ve geri dönüşün de olması gerektiğini aslında anlattık. Hocam geri döndü, onu da beğenmiyorum, bunu da beğenmiyorsun gibi aranızda bu şekilde söyleyen arkadaşlarım olacaktır. Benim beğenmediğim kısım hacim kısmı. Ben hacim kısmını beğenmedim. Tamam mı? Tamam, endeksin dönmesi gereken seviye değil. Evet, orada haklıyız. Dönmesi de gerekiyordu. Ama artı 3,5 puan artmasını gerektiren endeks tarafında bir şey var mıydı diye soracak olursanız yoktu. Burada sonuç itibariyle doğruları ve mantıklı olan anlatmamız lazım. Tamam arkadaşlar. Şimdi bu arada WhatsApp'ta bizlerle çalışmak için de yukarıdaki iletişimden bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şurada bir kanal var. Görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Burada bir kanal var. Bu kanal içerisinden ne yaptı? Dışarıya attı. Orada bir düşen bir trend vardı. Düşen trendin üzerine atmış oldu endeks tarafı. Hani teknik açıdan konuşacaksak eğer buradan tekraren 9400 bölgesine bir hareket. 9400'ün de üzerine attıktan sonra ne olacak arkadaşlar? Hızlı bir şekilde 10.000 ve 10.500 seviyesine kadar endeks tarafında beklememiz gerekiyor. Teknik açıdan bahsediyorum. Tamam mı? Temel açısı birazcık sıkıntılı. Bunu söyleyebilirim arkadaşlarım. Şimdi bu arada buradan bizlere de takip edebilirsiniz arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Borsa gündem Twitter'dan bizleri de takip edebilirsiniz. Şimdi sevgili arkadaşlarım, BIST 30 tarafında güçlü, yani satışa göre güçlü diyelim, bir alım vardı. Yani bu şöyle bir şey oldu, tamam mı? İnsanlar biraz bu 3 günlük süreçte, 4 günlük süreçte bir panik havası oluşturdu. Endeks tarafında yaklaşık 7 puan gibi bir düşüş gördük, tamam mı? Ama ne oldu tekraren? Vatandaş buralardan da mal satmamaya başladı. Yani şöyle bir şey oldu. Sallıyorum işte burada ne diyelim, Akbank tarafı diyelim. Hatta derinlik kısmını açarsak orada birazcık daha anlaşılır olabiliriz. Şimdi mesela bu bölgede, bu tam aslında anlaşılır değil ama yine de anlatayım. Şimdi bu bölgede şunu gördük. Tamam mı? Şunu gördük.
Aşağı tarafta çünkü öyleydi. Örnek 40 lira 98 kuruş seviyesinden ve 41 lira seviyesindeki satış azdı. Sallıyorum işte 3000 lottu. Buradaki alım ise sallıyorum 10.000 lottu. Tamam mı arkadaşlar? Hızlı bir şekilde alımlar gerçekleşti. 3000 lot, 5000 lot olduğu için hiç kimse önemsemedi o kadar lotu. Hızlı bir şekilde aldılar. Yani orada normal şartlarda bir bankanın hisse senedinde mesela İŞCTR'de o büyük ihtimal vardır. Bak gördünüz mü? Şöyle milyon milyon olur. Milyon milyon. Bak mesela şuradaki gibi. Gördünüz mü? Buradaki gibi, buradaki gibi milyon milyon lot olur. Veya şuradaki 900 bin gibi olur. Yani bir kademeyi kaldırabilmen için 1 milyon alman lazım. Bundan bahsediyorum. Ama ne oldu? İşte diğer bankacılıkta veya da diğer hisse senetlerinde adam akıllı bir satış yoktu. Bir baskı yoktu. 1000 lot, 5000 lot, 10.000 lot. Ya mesela bak gübre üzerinden anlatabiliriz. Mesela gübre fabrikasının çıkışı için şurada görüyor musunuz? Yani bir hisse senedini 1 lira, bakın büyük bir paradır sonuç itibariyle. 1000 lot aldığın zaman düşünsene 1000 lira para yapıyor. Şurada 1 lira arttırabilmek için 284 lot var. Gördünüz mü? Bu hisse senedini tekrardan işte ne bileyim 2 TL çıkartmak istiyorsan, 3 TL çıkartmak istiyorsan şurada sallıyorum ki 3000 lot, 4000 lot aldığın zaman bu hisse senedi çıkıyor. Bunlar çok çok aslında basit şeyler ve çok da önemli şeyler. Yani burada özellikle Bankof veya da diğer aracı kurumlar bunu değerlendirdiler. Tamam mı arkadaşlar? Bunu şu şekilde değerlendirdiler. Alt tarafa sallıyorum almayacağı lot kadar koydular. Mesela almayacağı lot nedir? Burada İŞCTR'de vardı örneği. İŞCTR'den aslında gösterebilirim. Şu şekilde derinlik olarak açayım. Bak mesela şurada almayacağı lot sallıyorum 36 kişi ya. Belki de 36 kişinin işte 34'ü belki 35'i toplasan 100 bin lot koymuştur. Belki de orada işte bir kişi, iki kişi 1 milyon lot koymuştur. Tamam mı arkadaşlar? Şurası için konuşuyorum mesela. Örnek vereceğim ya. Bu almayacağı lot. Yani buradaki amaç aslında şudur. Bak buraya düşerse 1 milyon lot buradan alacak. Bak 1,5 milyon lot da bak buradan alacak diyor. Tamam mı? Yani 10 lira 34 kuruşa düşerse 1,5 milyon destek verilmiş. Alt tarafta da işte 10 lira 33 kuruştan 1 milyon destek. Oraya hayatta düşmez diyor. İnsanlar ne yapıyor? Veya da oraya düşerse de bunlar alacak diyor. Kağıdı götürürler diyor. Bizim vatandaş ne yapıyor? Şuralardan, şuralardan, şuralardan malı alıyorlar arkadaşlarım. Tamam mı? Buralardan falan falan malı alıyorlar. Yani burada şu oluyor. Vatandaş zaten almayacağı lotu koyuyor. Alt taraftan bunlar topluyor. Kademeler zaten boş oluyor. Tamam mı? Kademeler boş olduğu için de vatandaş ne yapıyor bu süreçte? Kağıdı hızlı bir şekilde sürebiliyor. Tamam arkadaşlar.
Ondan kaynaklı olarak ben endeks tarafında sıkıntı gördüm bugün için özellikle. 98 milyarlık bir hacimle artı 3 puan gidemez. Peki ne olmasını sen bekliyorsun diye soracak arkadaşlara ben bir ikinci dalga diyorum. İkinci dalganın olması gerektiğini aslında söylüyorum veya da olabileceğini düşünüyorum. Tabii burada şunu da ayrı bir şekilde söyleyeyim. Eğer ki 130, 140, 150 milyar gibi bir hacim olursa bu söylediklerimin her birisi yanar arkadaşlar. İptal. Tamam mı? Ama hacim aynı şekilde 100 milyar, 105 milyar veya 100 milyarın altında bu şekilde hacim olur ise korkun. Bakın gerçek anlamda korkun. O zaman bu şunun habercisi, bir ikinci dalga daha gelebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, bu video bu kadardı sevgili arkadaşlarım. Bu süreçte özellikle hacmi gözünüzde böyle şey yapmayın. Hani ne büyütün ne de küçümseyin, tamam mı? Olması gereken burada bir hacimdir. Aslında bunu normal hayata göre uyarlarsak şöyle düşünün sevgili arkadaşlar. Piyasada 100 kilo domates alacaksın, tamam mı? Yani bize 100 kilo domates lazım. Ne oluyor bu süreçte? Ben almak istiyorum 100 kilo, öbürü almak istiyor 100 kilo, öbürü almak istiyor 100 kilo. Hisse senedinin fiyatı hızlı bir şekilde veya da o domatesin fiyatı hızlı bir şekilde yükseliyor. Tamam mı? Domates çok fazla olduğu zaman ne yapıyor? Domatesin fiyatı düşüyor. Alıcılar alacağı kadarını alıyor. Fazlası ne yapıyor? Çöp oluyor mesela. Tamam mı? Onun için şu anki bu piyasada biraz da öyle bir durum var. Alıcılar birazcık daha özellikle iştahsızdı. Satıcı tarafı da aslında biraz daha iştahsızdı. Hani şunu yapmadı. Ne de olsa çıkacak diye de düşünmüş olabilir. Ne de olsa çıkacak. Veya da işte yukarıdan maliyetlenmiş olsam da benim belli bir vadem var veya da belli bir seviyeye kadar bekleyeceğim deyip ondan dolayı da satmamış olabilir. Sonuçta burada yatırımcıların, alıcıların ve satıcıların beynini okumaya çalışıyoruz sevgili arkadaşlar. Onun için bizler için daha doğrusu ileriye dönük bir plan yapabilmek açısından hacmin çok fazla önemi var. Yani burada o domatesi alan kişi sayısının artması ve domatesi de alacak seviyenin çok çok yukarısına tutması. Yani 1 kilo değil de bir kişinin onlarca kilo o domatesi alması gerekiyor. Yani burada bir hacim oluşturması gerekiyor. Onun için yakından takip edeceğiz. Özellikle grupta, WhatsApp grubunda hacim vurgusunu yaptığımız zaman lütfen dikkat edin. Çünkü bu yapacağımız işte hacim çok düşük, hacim işte şu kadar kötü, hacim bu kadar kötü diyorsak o zaman birazcık daha temkinli davranın. Özellikle kısa vadeli hisse senetlerinizde, orta ve uzun vadeli hisse senetlerinizde herhangi bir sıkıntı yok. Tamam arkadaşlar. Ama dedik ki hacim evet güzel dersek de o zaman 10.000 ve 10.500'lü seviyelere çok rahat bir şekilde bekleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.